Değerli izleyenler, özetleri izledik. Ayrıntılarla Kanal Urfa'da ana haber bülteni başlıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet'in operasyonuyla Türkiye'de yakalanan DAEŞ terör örgütünün sözde üst düzey yöneticisi Abu Zeyd Kod adlı terörist on yedi yıl altı ay hapse mahkum edildi. Sumadya'nın yakalandığı Eylül iki bin yirmi ikide Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurmuştu.
Ve İstanbul Emniyeti'nin operasyonunda yakalanmıştı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Eylül iki bin yirmi ikide yakalandığını duyurduğu DAEŞ terör örgütünün sözde üst düzey yöneticisi Abu Zeyd Kod adlı terörist Bashar al-Sumaidai on yedi yıl altı ay hapse mahkum edildi. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet iki bin yirmi iki yılının Eylül ayında Türkiye'de düzenlediği ortak operasyonda DAEŞ terör örgütünün sözde üst düzey yöneticisi Abu Zeyd Kod adlı terörist Bashar al-Sumaidai yakalanmıştı. Yargılanan Sumaidai hakkında mahkeme kararını verdi. Bashar al-Sumaidai on yedi yıl altı ay hapse çarptırıldı. Bashar Hattab Gahaze al-Sumaidai'nin Türkiye'de yakalandığını Eylül iki bin yirmi ikide duyurmuştu. Bu teröristin terör örgütü DAEŞ elebaşı Ebu Bekir el-Bağdadi ve ondan sonraki elebaşı Abdullah Kardeş'in öldürülmesinden sonra örgüt içinde en önemli üst düzey yöneticilerinden biri olduğuna dikkat çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söylemişti. Uluslararası raporlarda ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Raporu'nda da bu teröristin DAEŞ terör örgütünün üst düzey yöneticilerinden olduğu bilgileri yer alıyordu. Sorgusunda da örgüt içerisinde sözde Kadılık, sözde Eğitim Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı yaptığı yönünde kendi beyanları bulunuyor. Bu teröristin uzunca bir süredir Suriye ve İstanbul'daki bağlantıları takip ediliyordu ve yasa dışı yollarla Türkiye'ye giriş yapacağı yönünde istihbari bilgiler edinilmişti. Ve bu terörist Emniyet İstihbarat, MİT ve İstanbul Emniyeti'nin başarılı operasyonuyla yakalandı. İstanbul Emniyet Birimlerince teröristin sahte kimlik kullandığı ve kılık değiştirdiği belirlendi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Sinop, İstanbul ve Trabzon'da kafes operasyonları kapsamında Uzuner ve Pelit çetesi olarak bilinen iki ayrı suç örgütünün çökertildiğini duyurdu.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Sinop, İstanbul ve Trabzon'da kafes operasyonlarıyla Uzuner ve Pelit Çetesi olarak bilinen iki ayrı suç örgütünün çökertildiğini açıkladı. İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Sinop ve İstanbul'da kafes operasyonları çerçevesinde Uzuner ve Pelit Çetesi olarak bilinen iki ayrı suç örgütünün çökertildiğini belirtti. Bakan Yerlikaya operasyonlarla ilgili şu bilgileri verdi.
Uzuner Suç Örgütü, Sinop merkezli Trabzon ve İstanbul olmak üzere üç ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda on dört şüpheli şahıs yakalandı. on üç çete mensubu tutuklandı, bir çete mensubuna adli kontrol kararı verildi. Jandarma Genel Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Sinop İl Jandarma Komutanlığı tarafından Uzuner olarak bilinen liderliğini Necati Kerim Uzuner'in yaptığı ve sekiz suç örgütü yöneticisinin olduğu organize suç örgütü üyelerine yönelik operasyon düzenlendi. Şüphelileri yakalamak için Sinop, Trabzon ve İstanbul olmak üzere üç ilimizde on dört şüpheli şahsa eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Vatandaşlarımızı bankaların müşteri hizmetleri numarasına benzer numaralardan aradıkları ve kendilerini müşteri temsilcisi gibi tanıtarak dolandırdıkları, elde ettiği paraları ise kripto paraya çevirdikleri tespit edildi. Operasyonda kırk milyon T L tutarında işlem hacmi olduğu tespit edilen sekiz şüpheliye ait toplam yüz elli üç banka hesabına mahkeme tarafından el konuldu. Bakan Yerlikaya şöyle devam etti. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nca Pelit Çetesi olarak bilinen liderliğini Rıfat Albayrak'ın yaptığı organize suç örgütü üyelerine yönelik operasyon düzenlendi. Ormanlık alanlarda kesim yapmak suretiyle açtıkları arazileri usulsüz şekilde düzenlenen belgelerle vatandaşlara satarak rüşvet, nitelikli dolandırıcılık ve orman kanununa muhalefet suçlarını örgütlü olarak işlediği tespit edilen yirmi beş şüpheli şahsa eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Adli işlemleri devam ediyor. Operasyonlar neticesinde on beş adet ruhsatsız tabanca, suçtan elde edildiği değerlendirilen çok sayıda altın, yüksek miktarda döviz ve para ele geçirildi. Operasyonları düzenleyen kahramanlarımızı tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Aziz milletimizin duaları sizlerle. Çetelerin çetelesini tutuyoruz. Hiçbiri yüce Türk adaletinden kaçamayacak.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dünya Gıda, Gıda Günü ana etkinliğinde video mesaj gönderdi. Erdoğan, suyumuzu korumakla vatanımızı korumak arasında mahiyet itibariyle hiçbir fark görmüyoruz dedi.
Kıymetli misafirler, saygıdeğer katılımcılar,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dünya Gıda Günü ana etkinliğinde video mesaj gönderdi.
Dünya Gıda Günü'nün başta ihtiyaç sahipleri olmak üzere
Erdoğan bu yılın temasını su hayattır, su gıda demektir, kimseyi geride bırakma oluşturuyor diyerek şu ifadelere yer verdi.
bu yılın temasını su hayattır, su gıda demektir, kimseyi geride bırakma oluşturuyor. Bu önemli tema altına düzenlenecek etkinliklerin hayat kaynağımız olan suya ilişkin farkındalığı artıracağına inanıyorum. Su stresi çeken bir ülke olarak elimizdeki kaynakları en verimli şekilde kullanmanın gayretindeyiz. Suyumuzu korumakla vatanımızı korumak arasında mahiyet itibariyle hiçbir fark görmüyoruz. Bu amaçla hükümet olarak son yirmi bir yılda ülkemizin su ve gıda güvenliğini garanti altına alacak pek çok önemli projeyi hayata geçirdik. Kuraklıkla mücadele stratejisi ve eylem planımızı bu yıl yenileyerek yol haritamızı oluşturduk. Tarımsal sulama yanında sanayide ve bireysel tüketimde kullanılan su miktarının da azaltılmasına yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Bunun için kendi vatandaşlarımızla birlikte tüm insanlığı su tüketiminde tasarruflu davranmaya davet ediyoruz.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak okul ziyaretlerine devam ediyor. Haftanın ilk iş günü mesaisine Eyyubiye ilçesine bağlı Gazi Ortaokulu'nu ziyaret ederek başlayan Vali Hasan Şıldak, öğrenci ve öğretmenlerle bir araya geldi.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak okulları ziyaret ederek öğrenci ve öğretmenlerle bir araya gelmeye devam ediyor. Okul ziyaretinde ilk olarak okul bahçesinde çocuklarla sohbet eden Vali Şıldak, öğrencilere televizyon ve internetten mümkün olduğunca uzak durmaları gerektiğini söyleyerek bol bol kitap okumaları tavsiyelerinde bulundu. Daha sonra öğretmenler odasına geçen Vali Şıldak eğitim üzerine öğretmenlerle sohbet etti. Sabah erken saatlerde okul ziyaretleri yapmaya gayret gösteriyoruz diyen Vali Şıldak şu ifadelere yer verdi.
Sabah erken saatlerde okul ziyaretleri yapmaya gayret gösteriyoruz. Zamanımız el verdiği ölçüde. Buradaki tabii tabloyu gördük. Eğitimle ilgili eksiklerimizi, Urfa'nın kendi özel şartlarından kaynaklanan yetersizlikleri gördük. Fakat il merkezinde pek çok okulumuz da gayet iyi seviyede, iyi bir standart yakalamış. Ancak eksiklerimiz var. En onda daha fazla çalışmamız gerekiyor iyi olarak. Daha çok gayret göstermemiz gerekiyor. Şöyle ki yaklaşık beş yüz okula ihtiyacımız var. Yeni okula. beş yüz civarında. Bunun tespitini yaptık. Ama karamsar olmamak gerekiyor. Şu anda elli beş okulumuzun yapımı devam ediyor. İl genelinde elli beş okul inşa halinde. Yıl sonuna kadar yüz bir okulu daha başlatmış olacağız. yüz bir yeni okul yapıyoruz. Böylece yüz altmış yüz elli altı okul ediyor. Tabii bunlara atölyeleri, spor salonlarını, pansiyonları, idare binaları, halk eğitim merkezlerini koymuyorum bunun içine. Bunları da koyduğumuzda bir otuz kırk daha ilave etmek lazım. Gayet güçlü bir yatırım desteği alacağız.
Şanlıurfa'da eğitim alanında seferberlik başlattıklarının altını çizen Vali Şıldak, iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı yılları arasında yapımı devam edenlerle birlikte kentin okul ihtiyacının yaklaşık yüzde yetmişini karşılamayı hedeflediklerini söyledi.
iki bin yirmi dört yirmi altı yılları arasında da yine yatırım programı teklifimiz kapsamında iki yüzün üzerinde okul teklif ediyoruz. yüz altmışının yerlerini belirledik. Yeni yapılacak okullara arsa problemi yok. Buralarla ilgili teklifimizi yapacağız. Kasım ayı başında inşallah Milli Eğitim Bakanlığı'na bizzat giderek bunun sözünü alacağız. Yani iki yüz okul daha gelirse yüz elli civarında da yapıyoruz. O beş yüz ihtiyacımızın büyük ölçüde yüzde yetmişini karşılamış olacağız.
Öğretmenler Odası ziyaretinin ardından sınıfları da gezen Vali Şıldak, öğrencilerin derslerine eşlik etti. Şanlıurfa'daki eğitim standardının artırılması için çalıştıklarını belirten Vali Şıldak, öğrencilere başarılı ve verimli bir eğitim dönemi geçirmelerini diledi.
Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı Genel Komiseri Philippe Lazzarini, çalışmaların ardından İsrail'in Gazze'deki suyu kesmesiyle ilgili Gazze şeridinde yaşananlar, orada yaşayanlar kirli su içiyorlar dedi.
İsrail-Hamas arasında yedi Ekim'de başlayan çatışmalarda onuncu güne girildi. İsrail'in çatışmaların başlamasıyla Filistin'deki yakıt ve suyu kesmesinin ardından büyük su kıtlığı yaşayan Gazze'liler kuyulardan su almak zorunda kalırken şişe ve mutfak eşyalarını suyla doldurmak için uzun kuyruklar oluşturuyor. Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı Genel Komiseri Philippe Lazzarini yaptığı açıklamada suyun kesilmesiyle Gazze şeridinde yaşayan iki milyondan fazla insanın su kıtlığı riskiyle karşı karşıya kaldığını belirtti. Lazzarini, iki milyon kişiye su sağlanması için yakıtın hemen Gazze'ye ulaştırılması gerektiğini ifade ederek bu durum ölüm kalım meselesine dönüştü dedi. Gazze'ye hiçbir insani yardım malzemesinin girişine izin verilmediğini belirten Lazzarini, Gazze'deki su tesisi ve kamusal su şebekelerinin durmasıyla temiz su tükendi ve insanlar kirli su tüketmek zorunda kalıyor. Bu da su kaynaklı hastalık riskini artırıyor ifadelerini kullandı. Lazzarini ayrıca Gazze'de on bir Ekim'den bu yana elektrik kesintisi yaşandığını ve bu durumun su tedarikini etkilediğini aktararak artık Gazze'ye yakıt taşımamız gerekiyor. İnsanların güvenli içme suyuna sahip olmasının tek yolu yakıttır. Aksi takdirde çocuklar, kadınlar ve yaşlılar dahil birçok insan susuzluktan ölmeye başlayacak. Su artık kalan son can kurtaran halatıdır. İnsani yardıma yönelik kuşatmanın derhal kaldırılması çağrısında bulunuyorum dedi.
Sayın seyirciler, Mardin'in Kızıltepe ilçesinde akrabalar arasındaki sekiz ve dokuz yaşındaki çocukların beşik kertmesi töreniyle ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü inceleme başlattı.
Mardin'in Kızıltepe ilçesi Selahattin Eyyubi mahallesinde doğduktan sonra beşik kertmesi yapılan U A'nın sekiz yaşındaki kız çocuğuyla kardeşi R A'nın dokuz yaşındaki erkek çocuğu için aile arasında nişan töreni düzenlendi. Evde düzenlenen nişanda çocuklara yüzük takıldı, kurdele kesildi. Aile büyüklerinin istekleriyle düzenlendiği öne sürülen görüntüler sosyal medyada tepki topladı. Tepkiler üzerine Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nce inceleme başlatıldı.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Devteşti Mahallesi'nde yürüttüğü üst yapı çalışmaları kapsamında deforme olmuş yolları kilitli beton parke döşemesiyle yeniden onarıyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü merkez ve kırsal mahallelerde yürütülen üst yapı çalışmalarını hummalı bir şekilde devam ettiriyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Pulat'ın talimatlarıyla ilçe genelinde asfalt, kilitli beton parke döşeme, yol yapım çalışmalarını devam ettiren Fen İşleri Müdürlüğü deforme olan yollarda bakım ve onarım yapıyor. İlçe genelinde yürüttüğü yol açma çalışmalarıyla ulaşım ağını genişleten ekipler merkez mahalleleri kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yeniliyor. Bu kapsamda çalışmalarına Devteşti Mahallesi'nde devam eden ekipler deforme olan yolları kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yeniliyor. Kısa sürede çalışmalarda sona gelen Fen İşleri Müdürlüğü yeni yolları mahalle sakinlerinin hizmetine sunuyor. Fen İşleri Müdürlüğü'nün mahalle sakinlerinden tam not alan yol çalışmaları ise periyodik olarak merkez ve kırsal mahallelerde sürüyor.
Değerli izleyenler, Adana'da bir kişi düğüne elektrik verme meselesi yüzünden tartıştığı mahallenin bakkalı tarafından tabancayla vurularak öldürüldü.
Adana'da bir düğünde meydana gelen kavgada bir kişi hayatını kaybetti. Olay Seyhan ilçesine bağlı Şakirpaşa mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre İsmet Gülşen evinin sokağındaki düğünün geç saatlere kadar devam etmesi nedeniyle çıkan sesten rahatsız oldu. Ardından Gülşen düğün sahiplerinin iş yerindeki elektrik kullanmaları için izin veren bakkal sahibi Sercan K'yı elektriği kesmesi konusunda uyardı. Sercan K elektriği kesmeyeceğini söyleyince ikili arasında kavga çıktı. Çıkan kavgada Sercan K bakkalın içerisine gizlediği tabancayı alarak İsmet Gülşen'i göğsünden vurdu.
Gülşen kanlar içerisinde yere yığılırken olayın şüphelisi kaçtı. Özel hastaneye kaldırılan Gülşen yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Gülşen'in cesedi otopsi yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis kaçan şüpheli yakalama çalışması başlattı.
Eyyubiye Belediyesi'nin sosyal medya hesabı üzerinde geçen hafta yaptığı ödüllü yarışmaya katılan talihlilerin bisiklet hediyeleri teslim edilmeye başlandı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un talimatlarıyla ilçenin tanıtımını yapmak, toplumsal aidiyet bilincini geliştirmek, yerel yönetimle halk arasındaki bağların kuvvetlendirilmesi ve hareketli yaşam kültürünün yaygınlaştırılmasını sağlamak amacıyla yapılan etkinliklerden biri olan ödüllü yarışma sonuçlandı. Başkan Mehmet Kuş'un ve Eyyubiye Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarında yayınlanan Yatırımlarımızla Eyyubiye Kazanıyor adlı ödüllü yarışmaya katılarak yarışma kurallarını sağlayanlar arasında yapılan çekilişle belirlenen otuz talihlinin bisiklet hediyeleri teslim edilmeye başladı. Bisiklet hediyelerini Eyyubiye Belediyesi Yerel Yönetimler Konağı'na gelerek teslim alan talihliler Başkan Mehmet Kuş'a ve Eyyubiye Belediyesi'ne teşekkür etti.
Sayın Mehmet Kuş'a teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik oldu. Bize de kısmet oldu çıktı. Teşekkür ederiz.
Eyyübiye Belediyesi Mehmet Kuş Başkanıma hizmetlerinden dolayı ve bu çekilişte ettiklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eyyubiye Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Özellikle Sayın Mehmet Kuş Başkanımıza ileriki hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Dışında olan arkadaşımın yerine geldim. Her şey için teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, şimdi sizi İstanbul'a götüreceğiz. Bir laf atma kavgasının ardından yaşananları ekranlarınıza taşıyacağız. İstanbul'da elli altı yaşındaki Ali K. yanından geçen çifte laf attı. Çıkan tartışmada Davut A. bıçaklanarak hayatını kaybederken şüpheli şahıs adliyeye sevk edildi.
İstanbul'da meydana gelen laf atma kavgasında bir kişi hayatını kaybetti. Olay geçtiğimiz cumartesi günü saat sıfır üç yirmi sıralarında Kadıköy ilçesi Hasanpaşa mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Davut A ve kız arkadaşı S T yolda yürürken Ali K Ş tarafından sözlü taciz edildi. Duruma sinirlenen Davut A ile Ali K Ş arasında tartışma çıktı. Ali K Ş yanında bulunan bıçakla Davut A'yı bıçaklayarak olay yerinden kaçtı. Yaralı Davut A kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Polis ekipleri ihbar üzerine olay yerinde çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda maktul şahsın kız arkadaşı olan tanık S T Olay yeri adreste erkek arkadaşıyla birlikte yürüdükleri esnada otuz beş kırk yaşlarındaki şahsın kendisine laf attığını, erkek arkadaşıyla şüpheli şahıs arasında bu sebepten tartışma çıktığını ve tartışma sırasında şüphelinin erkek arkadaşını bilinen yerinden yaralayarak yaya şekilde olay yerinden firar ettiğini beyan etti. Çalışmalar sonucunda şüpheli şahıs olayda kullandığı siyah saplı bıçakla birlikte cumartesi günü Kadıköy ilçesinde yakalandı. Şüpheli şahıs Cinayet Büro Amirliği ekiplerince adli makamlara sevk edildi.
Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi tarafından kırsal mahallelerdeki kadınlara ve çocuklara temel sağlık ile geri dönüşümün önemini anlatan bilgilendirmeler yapılıyor.
Çözülmüyor. Toprağa karıştığında çözülmüyor. Bu
Karaköprü Belediyesi sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında eğitim ve bilgilendirme çalışmaları gerçekleştiriyor. Çevre Koruma Birimi tarafından yürütülen sıfır atık ve geri dönüşüm kampanyasıyla temiz doğa ve geri dönüşümün önemi konusunda farkındalık oluşturmak için eğitimler verilirken kırsal mahallelerde de kadınlara ve çocuklara yönelik eğitim programları yapılıyor.
Lavabolara döktüğümüz zaman onun zararını biliyor musunuz abla peki?
Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi'nin İlçe Sağlık Müdürlüğü ile birlikte gerçekleştirdiği etkinlikle ilçeye bağlı Ağılcık Kırsal Mahallesi'nde kadınlara yönelik kişisel sağlık ve hijyen eğitimi verilirken köy okulundaki çocuklara da geri dönüşüm ve sağlık bilgilendirmesi yapıldı. Ağılcık Mahallesi'ndeki kadınlar kendileri için gerçekleştirilen programdan dolayı memnun olduklarını ve önemli bilgiler öğrendiklerini ifade ederek teşekkürlerini iletti.
gönderiyoruz. Bir plastik doğada çözülmüyor.
Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi tarafından kadınlara atık yağ bidonları ve geri dönüşüm torbaları hediye edildi. Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi'nin sıfır atık ve geri dönüşüm projesi kapsamında merkezde kırsal mahallelerde eğitimleri programlı olarak devam edecek.
Gaziantep'te tedavi gördüğü hastanede vefat eden Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Cuma Budak, sevenleri tarafından toprağa verildi.
Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Cuma Budak hastalığı nedeniyle tedavi gördüğü Gaziantep'teki hastanede hayatını kaybetti. Budak'ın naaşı zabıta görevlileri ve yakınlarının omuzlarında Ceylanpınar Belediye Başkanlığı bahçesinde oluşturulan tören alanına taşındı. Burada Başkan Yardımcısı Budak için Kur'an-ı Kerim okundu ve dualar edildi.
Peygamber aleyhissalatu vesselam da "İc'alül mevte nesbe a'yunikum."
Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu üzüntüsünü şu sözlerle paylaştı.
Cuma kardeşimiz biliyorsunuz bir haftadır hastanede yatmakta. Fakat bütün uğraşlara rağmen bugün sabah onu kaybetmenin üzüntüsü yaşıyoruz. Biz Cuma kardeşimizden çok memnunuz. Şahsen dokuz buçuk yıldır kendisiyle çalışıyorum. Fakat hiçbir gün ne beni ne bir arkadaşını üzdü. Sakin, sessiz, efendi, işine sadık, her zaman büyüğünü, büyüğünü bilen, küçüğünü bilen bir insanım, bir kardeşimizdir. Allah ona rahmet eylesin. Ailesine sabır versin. Ruhu şad olsun. Ruhuna el Fatiha. Biz memnunuz. Allah ondan razı olsun.
Evli, altı erkek çocuk ve iki kız çocuk babası Budak'ın cenazesi kılınan namazın ardından Muratlı Kırsal Mahallesi'ndeki aile mezarlığına defnedildi.
Bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Göbekli Tepe Kısa Film Festivali'ne yetmiş dokuz ülkeden dokuz yüz elli üç film başvurdu. Çok sayıda akademisyenin jüri olarak görev aldığı festivalde dereceye giren filmlerin yönetmenlerine ödülleri verildi.
Şanlıurfa'da bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Göbekli Tepe Kısa Film Festivali'ne yetmiş dokuz ülkeden toplam dokuz yüz elli üç film başvurdu. Çok sayıda akademisyenin jürisinde yer aldığı festival iki gün sürdü. Yönetmen ve oyuncularla söyleşilerle başlayan festival gala gecesiyle son buldu. Galada dereceye giren filmlerin gösterimi gerçekleştirildi.
Geçmişlerini yüzlerce yıl insanlar içinde ve insan
Birinciliği yönetmen Erkan Seçkin'in Örüntü isimli kısa filmi elde ederken ikinciliği Özer Kamburoğlu'nun Yılkılar, üçüncülüğü ise Orhan Dede'nin Arayış isimli kısa filmi kazandı.
Güzel bir organizasyondu. Sağ olsun jüri birinciliğe layık görmüş. Teşekkür ediyorum.
Haliliye Belediyesi Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'ndeki galanın açılış konuşmasını yapan Habib Çadırcı şöyle konuştu.
Festival filmlerini akademi ve sanat dünyasından önemli isimler değerlendirdi. Ülkemizin farklı üniversitelerinden sinema akademisyenleri ve sinema eleştirmenleri festival jürisinde yer aldı.
Bu tür etkinliklere destek vermeye devam edeceklerini söyleyen Haliliye Belediyesi Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü Ahmet Hamdi Çiçek ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Göbekli Tepe'nin tanıtımı açısından çok önemli bir etkinlik. Siz sinema severler de bu etkinliğe yüksek bir şekilde katılım gösterdiniz. Bu tip etkinliklere de yerel yönetimler olarak, Haliliye Belediyesi olarak bizler de destek veriyoruz.
Eğer Göbeklitepe bir toprağın altından çıkmamış olsaydı biz on iki bin yıl öncesinde bilmeyecektik. Demek ki bu kayıp dönem Kayıp zaman da var. Bu kayıp zaman bana göre işte bu taş tepeler dediğimiz tepelerin altından çıkacak.
Harran Üniversitesi Radyo ve Televizyon Programcılığı Programı öğretim görevlisi Doktor Ferhat Kaçar, festivalin koordinatörlüğünü yapan Atatürk Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğretim görevlisi Doçent Doktor Serhat Erdem ise şu ifadelere yer verdi.
Jüri üyeleri ve ön jüri öncesine geçip sonra jüri üyeleriyle birlikte filmler seçildi. Ve bugün de görmüş olduğunuz gibi Göbeklitepe Film Festivali sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ödüller dağıtıldı. Derecede fazla kişinin yarışmaya katılmış olması bizi ziyadesiyle memnun etti.
Koordinatörlüğünü yüklendiğimiz bu festivalde bizlere destek veren öğrencilerimiz, akademisyen arkadaşlarımız ve başkanımıza ve sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz.
Şanlıurfalı iş insanı Ömer Kekeç'in kızı Zeynep Kekeç ve iş insanı Mehmet Emirdağ'ın oğlu Abdülsamet Emirdağ'ın nişanı yapılan törenle gerçekleşti.
İstanbul'da Şanlıurfalı iş adamı Ömer Kekeç'in kızı Zeynep'le Mehmet Emirdağ'ın oğlu Abdülsamet'in nişan merasimi gerçekleşti. Genç çiftin nişan merasiminde aileleri ve sevenleri bir araya geldi. İstanbul Topkapı Sosyal Tesislerinde gerçekleşen törende ses sanatçısı Mehmet Çimen sahne alırken Urfa Sıra Gecesi ekibi de davetlilere güzel bir tören yaşattı. Nişan töreninde davetlilere Şanlıurfa'nın meşhur çiğ köftesi ve mırrası ikram edildi. Nişan merasimi sonrası açıklama yapan gelinin babası Ömer Kekeç, kendilerini yalnız bırakmayan misafirlere teşekkür etti.
Günümüzde uzaktan yakından gelen bütün eş, dost, akrabalardan Allah razı olsun, zahmet verdiler. Gelip de burada bulunamayan, mutluluğunu paylaşamayan diğer Şanlıurfa'daki akrabalarımız, de buradaki eşimiz, dostumuzdan da Allah razı olsun. Toru ailesi adına Halil Toru eşiyle beraber bizi onurlandırdı, şeref verdi. Herkesten Allah razı olsun. Herkese Allah'ın böyle mutluluklar nasip etsin inşallah.
A Milli Futbol takımımız Letonya'yı kaydettiği gollerle dört sıfır yenerek Euro iki bin yirmi dörde katılmayı garantiledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da oyuncuları arayarak tek tek tebrik etti.
A milli takımımız Letonya ile Konya'da karşı karşıya geldiği maçta dört sıfır galip gelerek Euro iki bin yirmi dörde katılmayı garantiledi. yirmi ikinci dakikada sağ kanattan Ferdi'nin pasında Barış Alper topla buluştu ve pasında Hakan'ı buldu. Hakan'ın vuramadığı topta Yunus araya girdi ve topu ağlara gönderdi. V A R kontrolü sonrasında hakem gol ofsayt gerekçesiyle iptal edildi. Mücadelede tek kale oynayan takımımız gol yollarında etkili olamayınca karşılaşmanın ilk yarı golsüz eşitlikle sonuçlandı.
Mücadelenin gol perdesini elli sekizinci dakikada Yunus Akgün açtı. Cenk'in ortasında savunmanın uzaklaştıramadığı topta Yunus topa çok sert vurdu ve ağlara yolladı. seksen üçüncü dakikada sağ kanatta topla buluşan Samet rakibini ekarte etti ve içeriye sert çevirdi. Boşta olan Cenk Tosun düzgün bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi ve durum iki sıfır oldu. seksen yedinci dakikada bu kez sahneye Kerem Aktürkoğlu çıktı. Sağ kanattan kontra atağa çıkan Yusuf Sarı tek pasta Kerem'i buldu. Kerem düzgün vuruşlarıyla farkı üçe çıkardı. doksan artı ikinci dakikada sahneye yine Cenk Tosun çıktı. Yıldız futbolcu kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü atarak mücadelede durumu dört sıfır yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da millilerin bu başarısını telefonla arayarak tebrik etti. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'ın telefonundan takım kaptanı Hakan Çalhanoğlu, Teknik Direktör Montella ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi ile konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bizleri çok çok mutlu ettiniz. İnanıyorum ki Almanya'daki Türk vatandaşlarımızı da çok mutlu edeceksiniz. Başarılarınızın artarak devamını diliyorum cümlelerine yer verdi.
Evet, biz de A milli takımımızı bir kez daha tebrik ediyoruz. Dün akşam tüm Türkiye'yi gururlandırdı. dört sıfırlık bir galibiyet. Bir kez daha yolunuz açık olsun bizim çocuklar diyelim ve ana haber bültenimizi böylece noktalamış oluyoruz. Yarın akşam saat on dokuz otuzda güzel haberleri aktarmak dileğiyle. İyi akşamlar efendim. Hoşça kalın.